Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, on Temmuz gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte her gün yaptığımız gibi haberlerimize bakacağız. Piyasalarımızın analizlerini gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi dün gündemi yorumluyor'da bir söz ifade etmiştim. on bin endeksin üzerinde herhangi bir borsa kapanışı bunun bir düzeltme olduğuna ve yolumuzun tekrar açık olduğuna bizi ikna eder. Eğer bugün, yani aslında dünden bahsediyoruz, dün gün içerisinde pozitif bir kapanış olmazsa global ve lokal risklerin üst üste gelmesi ve borsanın satış yediğini bizlere göstermiş olacak demiştik ve yüzde bir nokta yedilik hemen hemen yükselişle birlikte endeks on bin yüz altmış yedi puan seviyesine oturdu. Bu da bizim için tekrar borsa güvenini pozitif hale çevirmiş oldu diyebiliyoruz. Bildiğiniz gibi zaten dünkü trade şirketlerimizde Tofaş ve Megametal'de de çok ciddi getiriler elde etmeyi başarmıştık. Şimdi bugün yine iki tane trade şirketimiz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonra sizlerden abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmanızı rica edip hemen gündemi yorumluyor'a başlayayım. İlk haberimizde Borsa İstanbul'un dört şirkete farklı farklı tedbir kararları getirdiğini görüyoruz. İlk hissemiz Loras Holding tarafında bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Sümer Varlık Yönetim'de bir ay boyunca brüt takas uygulanacağını görüyoruz. Dagi Yatırım Holding'de yine bir ay boyunca tek fiyat işlem yöntemiyle işlem göreceğini ifade ediyoruz. İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda ise yine emir paketi tedbiriyle işlem görecek. Emir paketi tedbiri piyasa emri ve piyasadan limit emri girişinin kısıtlanması olduğunu da ifade edebiliyoruz. Bu şirketlere dikkat etmekte büyük fayda var. Gelelim bir sonraki haberimize, bir sonraki başlığımıza. Burada P K K ne zaman silah bırakacak? Yer ve tarih açıklandı ve P K K'nın işte silah bırakma süreci nedir ne değildir bununla ilgili. Şimdi burası inanılmaz hassas ve büyük ölçüde siyasi bir konu. O yüzden burayla ilgili çok fazla yorum yapmayacağımı öncelikle bildireyim. Çünkü biliyorsunuz biz ekonomiyi, borsayı, piyasaları, yatırım enstrümanlarını yorumlarız ve siyasete de borsaya, piyasaya, ekonomiye değineceğimiz kadar değinir ve oradan çıkış sağlarız her zaman. O yüzden burayla ilgili bazı söylememiz gereken noktalar var ama dediğim gibi hep laflarımızı seçmeye çalışıyoruz. Çünkü çok fazla manipüle edilebiliyor her söylenilen yorum. Ben burada hep söylüyorum, ne iktidar ne muhalefet için bir yorum yapmıyorum, borsa için yorum yapıyorum. İktidarı da muhalefeti de övmüyorum, borsayı övüyorum. Bizim bakış açımız her zaman böyle. Şimdi burada P K K'nın silah bırakmasıyla ilgili ekonomiye yansımalarında öncelikle bir, sektörel birçok nokta olacak. Yani sektörlerin doğrudan pozitif ve negatif etkilendiğini görebileceğiz. Bu bir. İkincisi, bir terör örgütünün ve Türkiye ile ilişkili olan zararlarını da Türkiye'nin çektiği bir terör örgütünün lağvedilmesi, silah bırakması ya da kalkması ekonomik istikrar noktasında özellikle dış piyasadan bakıldığında pozitif algılanacaktır büyük ölçüde. Bu pozitif algılanmanın da borsaya ve Türk ekonomisine pozitif bir yansıması olacağını bilmeliyiz. Bunu çok basit düşünebilirsiniz. Ülkenin çok ücra bir köşesinde bir kişilik bir çete, işte on kişilik bir çete de olsa onun lağvedilmesi de tabii ki istikrar, güven ortamı, stabilizasyonun artması noktasında pozitif bir yansıma olacaktır. Bunun da bu yüzden piyasalara pozitif bir yansıma vereceğini bilmemiz gerekiyor. Şimdilik bu kadar yorum yapıp çıksak yeterli. Önümüzdeki günlerde tekrar karşımıza gelirse tekrar değerlendiririz. Buradan Bank of America'nın en çok alım ve satım yaptığı şirketlere geçeceğiz dokuz Temmuz itibariyle. BOFA en çok Garanti Bankası'nda alım yapıyor.
Burayı Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Akbank ve Tüpraş'ın takip ettiğini görüyoruz. BOFA'nın en çok satış yaptığı şirketler başta Aselsan oluyor. Burayı Gıpta Ofis Kırtasiye, Koza Altın, Oba Makarnacılık ve Türkiye Halk Bankası'nın takip ettiğini görebiliyoruz. Buradan borsada para giriş çıkışı olan şirketlere bakıyoruz. Yine borsada en çok para girişi Akbank, Yapı Kredi, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Koç Holding, İşbank, Sabancı Holding ve Ereğli Demir Çelik'le devam ediyor. Borsada para çıkışı olan hisselerde ise Aselsan'la başlıyoruz. Burayı Koza Altın, Galatasaray, Vakıfbank, Migros, Coca-Cola, Pegasus ve Trabzon'un takip ettiğini ifade etmemiz gerekiyor. Buradan bir sonraki haberimize yatırım fonları ve T L mevduatta stopaj oranının arttırıldığı başlığına geçiyoruz. Resmi gazetede yayınlanan karara göre yatırım fonları ve kısa vadeli mevduatta uygulanan stopaj oranı yüzde on yedi buçuğa yükseltildi. Biliyorsunuz bu oran yüzde on beşti, yüzde on yedi buçuğa yükseltildi. Şimdi bu altı aya kadar vadeli hesaplar, bir yıla kadar vadeli hesaplarda ise yüzde on ikiden yüzde on beşe yükseldiğini görebiliyoruz. Bu artık şuna e, dönüyor. Buradan şöyle bir niyet okuması, bir çıkarım yapmak doğru olacaktır. Artık biraz da ekonomi yönetimi şunu söylüyor. Artık T L değerli. Artık biz ciddi reel faiz ödüyoruz. Bu reel faiz ödemesini de yapabileceğimiz en iyi senaryoda stopajları arttırarak kasayı doldurmayla ko- koruyabiliyoruz. Çünkü bugün özellikle son birkaç aya, son altı aya bakalım isterseniz. En ideal, stabil yatırım aracı ya da yatırım aracı demek değil, doğru da olmaz ama paramızı koruyabileceğimiz sistem neydi? Altın dersek altı ayda çok kazandırmadı. E, dolar dersek epeyce stabil kaldı. E, borsaların zaten son altı aydaki durumu ortada. En iyi getiriyi mevduat verdi. O yüzden artık ekonomi yönetimi de diyor ki mevduatı artık birincil alternatif yatırım olarak görmekten çıkartalım. Biz o ödediğimiz yüksek faizlerden biraz daha vazgeçelim. Mevduattan biraz daha para piyasaya insin diyor. Para piyasaya insin ki şirketler daha rahat gelir üretebilsinler, daha fazla satış yapabilsinler, daha iyi cirolar üretebilsinler, daha iyi değerlemeler, daha iyi kredibiliteler oluşturabilsinler diyor. Ve tabii ki faiz indiriminin bir ön politikası olarak da ya da yumuşak geçişi olarak da değerlendirilebilir. Ama bunun artık mevduatlardan bir miktar daha para çıkışını teşvik edeceğini de bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ki şunu hemen ekleme de bir gerçekleştireyim. Hisse senedinde, hisse senedi yoğun fonlarına talebi de arttırmaya yönelik bir hamle olduğunu da yine bilmemiz gerekiyor. Buradan özellikle fonlardaki artışla birlikte fonlardan hisse senedi yoğun fonlara ve borsalara çıkışta olacak. Bir sonraki haberimizde ise ikinci çeyrek bilanço tarihi belli olan şirketlere bakacağız. yirmi dokuz Temmuz'da Akbank'ı, T A V Havalimanları'nı, Tüpraş'ı görüyoruz. otuz bir Temmuz'a geldiğimizde Yapı Kredi Bankası ve Koç Holding'i görüyoruz. beş Ağustos'ta Lila Kağıdı, altı Ağustos'ta Teknosa'yı, on iki Ağustos'ta Migros'u, on üç Ağustos'ta Kontrolmatik ve Sabancı Holding'i gördüğümüzü ifade etmemiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde ise bakırın Trump'ın hamlesiyle birlikte yukarı çıkışını, artışını göreceğiz. Bakır piyasalarında tarife fırtınası, Londra Metal Borsası'nda bakır ton başına iki bin dokuz yüz dolarlık rekor seviyeye ulaştı. Biz de zaten bunu dün takip edebildiğimiz ve öngörebildiğimiz için dün trade olarak Mega Metal'i tercih etmiştik ve Mega Metal'de de yüzde yedinin üzerinde getiri elde edebildik. Aslında ben burada hep bunu ifade etmeye çalışıyorum. Bizim günlük ve haftalık trade şirketlerimizi ısrarla takip etmenizi, ısrarla katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum.
Dün sadece Mega Metal'deki trade ile yüzde yedi buçuk civarında bir getiri elde ettik. Tabi bazı yorumlarda görüyorum hocam ben eşleşemedim diye, ilk emirle alım yapamadım diye. Bu normal, olağan bir şeydir. Tabii ki ilk etapta en iyi fiyattan alıp da giriş yapamamış olabilirsiniz. Bir sonraki trade hissesine de siz girerken başkası giremiyor. Sonuçta burada bir arz talep dengesi var. O günkü satışlarla alışlar eşleşiyor ve işleme girmiş oluyorsunuz. Temel matematik bundan ibaret olduğu için bazı yükseliş günlerinde herkesin eşleşemediğini görebiliyoruz. Tahtada nasıl ilk sıraya çıkabileceğinizle ilgili de bir eğitim videomuz vardı. Herkese açık şekilde paylaştığımız. Ona da mutlaka bakabilirsiniz. Mega Metal'de böyle güzel bir trade serüvenimiz de dün oldu. Bu yüzden ben katıl kademe dördün içerisinde mutlaka bulunun diyorum. Şimdi gelelim endeks tarafına. Endekste bir benim dikkatimi çeken en önemli husus ne, nedir derseniz momentumun kendi hareketli ortalamasını kesmeye çok yaklaşması. Momentum kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde keserse bu sefer on bin beş yüz hareketlerinin başladığını net bir şekilde ifade edebileceğiz. Zaten Bollinger Bandı'nın üst kanalı da bize on bin dört yüz altmış altıları gösteriyor ki endeks oraya doğru hareket ederken bu üst kanal on bin beş yüz on bin beş yüz elliler seviyesine kadar açılacaktır. Yani burası da bizler için önemli bir nokta. Yine bist yüzün iyiye bir gidişatı olduğunu yani bu noktadan rahatlıkla söyleyebiliyoruz. BIST Bank'a baktığımızda bist yüz yüzde bir nokta yedi yükselirken BIST Bank yüzde iki elli altı yükseliyor. Yani BIST Bank hala bist yüzü götürüyor. Bugün baktığımızda son birkaç aydaki getirisi yüzde kırklarla rekora ulaşan BIST Bank hala bende potansiyel var demeye devam ediyor. Bu noktada özellikle on beş bin iki yüz on beş bin üç yüz desteklerine geldiğinde bir kademe alım iyi demiştik. Buralardan yakalayabilenler olduysa faydalı. Ha, bizi daha eskiden beri takip ediyorsanız zaten on bir bin iki yüz on bir bin beş yüz arasında BIST Bank'ta muazzam potansiyeller olduğunu en az on kere söylemiştim. O yüzden bugün gönlüm çok rahat bir şekilde ifade edebiliyoruz. Bir miktar düzeltmeler BIST Bank'ta olacaktır. Bunu da unutmayalım. Çünkü her büyük yükselişin mutlaka bir düzeltmesi oluyor. BIST Sanayi'de de yüzde bir kırk birlik bir yükselişimiz olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Momentumun kendi hareketli ortalamasını yukarı yönde kırdığını da gördük. Borsada artık birkaç gün daha dinlenmeler olabilir ama periyodumuzun yukarı yönde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ons altında değişen bir şey yok. Böyle yatay çizgi gibi bir grafik var. Ama burada Bollinger Bandı da artık biraz sıkışıyor. Bunu da unutmayalım. Yani her gün aynı serüven olmayacaktır. Bollinger Bandı biraz sıkışıyor. Özellikle buralardan alım yapmak isteyenler varsa ya da daha doğrusu altın alımı yapmak isteyenler varsa bence üç bin üç yüz onslar da güzel seviyeler. Keşke yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'daki videolarımızı takip edip üç bin iki yüz kırk onslardan alım yapabilseydiniz. Ama alım yapamadıysanız buralardan ufak ufak böyle aşağıda üç bin iki yüz yetmiş, üç bin iki yüz seksen, üç bin iki yüz doksanlardan yavaş yavaş altın almak da faydalı olacaktır. Yaz çıkışına doğru altında bir miktar yukarı hareket görebiliriz. Zaten şunu bilmeliyiz ki ons altında yüzde beşlik bir yükseliş bir yıllık dolar mevduatına eşit. E zaten paranız dolarda duruyor. Bunu kaçırmayalım. Yani yüzde beş, yüzde onluk getiriler onsta muazzam getiriler. Buradan S and P beş yüz tarafına dönüş sağlayacağız hemen. S and P beş yüz tarafında bugün yine pozitif bir kapanış gördük ama yüzde sıfır nokta kırk dörtlük bir kapanıştı. Yukarı doğru gidişatlar sürecek gibi gözüküyor ama hem ben momentuma hem stokastik R S I'ye baktığımda terse bir dönüş görüyorum.
Momentum yani güç kaybediyoruz. Yükselişin hızı düşecektir ve belli yerlerde düzeltmelere gideceğiz. altı bin iki yüz, altı bin yüz yetmiş ve altı bin yüz S and P beş yüz seviyeleri önümüzdeki günlerde gerçekleşebilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Özellikle yabancı hisse alacaklar biraz daha sabrederek daha düşüklerden muhtemelen maliyetlenebilirler. Bitcoin tarafına baktığımızda ise yüz dokuz bin beş yüz dolarları görüyoruz. Burada da ons altın grafiğine benzer bir yataylama var. Muhtemelen Fed kararıyla birlikte yönüne karar verecektir. Ya yüz üç bin dolarlar seviyesini ya yüz on beş bin dolarlar seviyesini göreceğimizi Bitcoin tarafında ifade etmem gerekiyor. Gündemi yorumluyorum, sonuna geldik. Haber akışlarımıza, piyasalarımızın teknik görünümüne baktık. Şimdi katıl kademe dörtte iki trade şirketimizi birlikte inceleyelim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, destek yorumu bırakmayı, katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.